Yeni yaşam alanları arayan milyonlarca genç örümceğin hayatta kalma yöntemlerinin bir parçası.
Alo. Efendim kayınço. Ne?
Her örümcek uçuş ipliği denen bir
Kim? Yemin et.
Bu iplikler rüzgarın da etkisiyle yüzlerce kilometre yolculuk edebilir.
Nasıl ya? Hadi ya.
Yeni yuvalarında kışa hazırlık yapmak üzere bunların çok azı
Tamam kayınço. Tamam. Tamam. Ne? Tamam tamam tamam.
Ne oluyor? Ne oluyor? Anlatır mısın? Ne oluyor?
Bir zaman. Yaz
Ne oldu ya?
Ne oluyor?
posta
Ya zeytinyağları bitmiş be.
Yemin ederim seni boğarım. Bu muydu ya?
Eylül ayında
Do you not like it?
Putin stop. Please stop. No war. Lütfen dur.
Çok kötü. Çok çok kötü. Çok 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 kötü.
Ali dur! Ali! Ali dur! Ali! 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 Tut! Tut şunu! Ali tamam Ali. Ali! Ali!
Kübracığım.
Bak çok sinirliyim. Bana bulaşma ya.
Hayrola?
Çantamın harfi düşmüş. Z harfi yok. Sinirlerim bozuluyor ya.
Ne yazıyordu ki?
Zara.
Tamam ben sana alacağım bir tane çanta.
Ben istemiyorum. Ben bu çantayı istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim, bana baksana.
Bakıyorum, ne oldu?
Neden ağlıyorsun?
Ağlamıyorum, sinirlerim bozuldu. Çözer misin şunu ya?
Vallahi ağlıyorsun şu an.
Lütfen. Ya ağlamıyorum, ağlamıyorum. Çözer misin şunu?
Kübra ağlama, tamam çözeceğiz.
Ne ağlaması ya?
tamam. Alacağım ben sana.
Ağlamıyorum diyorum sana, ağlamıyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun şu an?
Sinirlerim bozuldu. Baksana, çözmeye çalışıyorum.
Bakayım.
Z harfim kayboldu.
Tamam ben sana alacağım, tamam.
İstemiyorum.